Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bu hafta sonu Kerem Ali Yaylası'na kampa geldik. Kerem Ali Yaylası Hendek'e 27 kilometre mesafede ve 1400 metre yükseklikte bulunuyor. Buraya hem aracınızla hem de motosikletinizle çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Biz geçen aylarda aldığımız motosikletimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz bu videoda. Araçlar bizim için neyi ifade ediyor? Motosikleti alırken neler yaşadık ve motosikletli kamplarımızda yanımıza neler getirebiliyoruz? Bunları paylaşacağız. Ama isterseniz ondan önce bir yayla turu yapalım sizlerle.
Hadi gidelim.
Gerçekten burası çok güzel bir yer. Gelinip görülmesi gereken yerlerden birisi. Bizim gibi çalışanlar için hafta sonları buraya geldiğimizde zaman daha yavaş işliyor. Deşarj oluyoruz. Şimdi benim ilk aracım bisikletti. Üniversite zamanlarında bisikletle kulüp etkinlikleri olsun, işte yarışlar olsun, hafta sonu turları olsun, bireysel bir yerden bir yere gitmek anlamında çok aktif bir şekilde bisikleti kullanıyordum. Bisiklet geçmiş ve gelecek zamanın bence en iyi aracı. Nasıl en iyi? Yani bisiklet sosyalleşme, spor, işte ekonomik, ne bileyim girişimcilik, bunlar her alanda faaliyet göstermekte. Bisikletle bir yerden bir yere giderken anı yaşıyorsunuz. Yani durduğunuzda bile bir anı yaşayabiliyorsunuz.
Evet.
Daha sonraki yıllarda sürekli konuşabileceğiniz konular çıkıyor. Yani hani sürekli bir şeyler anlatabiliyorsunuz, anılar biriktiriyorsunuz.
Anılar biriktiriyorsunuz.
Bizim için bisiklet bu şekilde. Bisiklet kullanmaya devam ediyoruz. Olabildiğince daha spor anlamında yarışlar düzenlenirse yarışlara katılmaya çalışıyoruz. Biz arabamızı 3 yıl önce aldık. 50 bin lira gibi bir rakama arabayı aldık. Arabayı alırken ben Kartal Oto Sanayi'ye gitmiştim. O zamanlar işte piyasaya bakıyordum, araba nasıl bir araba alırız diye. Alabileceğimiz arabalar Linea, işte eski kasa Clio, bu tarz hani binek araçlar alabiliyorduk. Sonrasında dedik yani arazi bisikleti kullanıyoruz. İşte araziye gitmeyi seviyoruz. Dedik ki 4x4 olsun. O zaman da baktığımızda iki tip araba karşımıza çıkıyordu o fiyatlara. Honda CR-V ve Land Rover Freelander. Biz Freelander'ı tercih ettik.
İyi ki de tercih ettik.
İyi ki de tercih ettik. Arabamızdan memnunuz. 3 yıl sonraki geldiğimiz durumda arabaya 250 bin lira gibi bir fiyat çıkartanlar oluyor. Bu gerçekten çok üzücü bir durum. Geldiğimiz noktada ne bileyim bu kadar artmasa <laughs> daha güzel olurdu. Biz bundan memnun değiliz yani. Bu şekilde daha sonrasında bir türlü biz yolda bisiklet sürmekten keyif almadık. Yani yolda bisiklet sürmekten keyif alan insanlar değiliz. Arazideki aldığımız o heyecanı, yani ağaç köklerinden, taşlardan atlama, zıplama, bu tarz hani heyecanın doruklarını daha çok yaşıyorsunuz.
Ki zaten bisikletlerimiz de buna uygun değil. Yolda sürmeye uygun değil.
Evet, aynen yolda, evet Yolda çok yavaş ilerliyorsunuz.
Yoruyor insanı.
Yani lastik kalınlıklarından tutun bisikletin ağırlığından dolayı.
Evet.
Tabii ki de keyif vermiyor ama yol bisikleti de kullandım ben. Yol bisikleti kullandım ama sürekli düz yol gitmek bilmiyorum, beni çok tatmin etmemişti.
Biz biraz doğacıyız.
Aynen. Ondan sonra biz aracımıza bisiklet taşıyıcısı aldık. Bu sayede araziye gittiğimizde daha fazla doğada bisiklet sürme imkanı buluyoruz. Yani ben daha öncesinde de doğada bisiklet sürüyordum ama bisikletle bir yere gidip orada efor sarf etmek, giderken zaten efor sarf ediyorsunuz. Gittiğinizde yapmak istediğiniz şey de biraz sizi yorduğu için yarım kalıyor ya da yorucu şekilde geçiyor. Bir de bunun dönüşü var. Zor oluyordu. Şimdi araçla, evet araçla aynen <laughs> İstanbul'un bir ucundan öbür ucuna gidip gidemeyip geri dönmüştük.
Evet, hatta böyle bir tur yapmıştık seninle İstanbul'da. İşte gitmek istediğimiz yer aslında güzel bir yerdi. Oraya varana kadar yorulduk. Hani bu sefer oraya yani orada vakit geçiremedik.
Hem zaman olarak da çok aynen yani daha dağda sürmeye vakit kalmıyordu.
Aynen.
Toparlayacak olursak daha fazla arazide bisiklet sürme imkanı bulduk. Bu sayede hem aracımızla seyahat ediyoruz. Aracımızla, yani araba bizim için bir noktadan bir noktaya gitmek için. Yani biz o zaman arabayı alma sebebimiz hem araziye gidebilmek hem de işte eşya taşıma olsun ya da işte acil durumlarda bir yerden bir yere gitmek olsun. Bundan dolayı biz arabamız var. Ama bisiklet taşıyıcısını, bisikletleri araca adapte ettiğimiz için bizim için daha da anlamlı oldu. Bu şekilde motosiklete gelecek olursak, motosiklet, bisikletle arabayı bir kenara koyun. Hani bisiklette yaşadığımız haz başka, işte arabanın karşıladığı gereksinim motosiklet bambaşka.
Hepsi birbirinden farklı aslında.
Aynen, yani anlatmaktan daha çok onu hissetmeniz lazım. Yani motosikletle seyahat etmeyi. Yani size şunu söyleyebiliriz. Biz motosikleti almamızdaki <coughs> önceliklere bakacak olursak birincisi zaman. Yani ben mesela Tuzla'dan Ataşehir'e giderken araçla gittiğimde 1,5-2 saati buluyor trafikten dolayı. Bisiklette gitsem 45 dakika. Bisiklette 45 dakikaya gidebiliyorum. Motorla bu 25-30 dakika gibi sürelere iniyor. Gerçekten çok inanılmaz aynen süreler.
Trafikten dolayı.
İkincisi ekonomik. Yani baktığımız zaman bir aracın yaktığının üçte biri oranında yakıt yakabiliyor. Aldığımız motor 100 kilometrede 3-3,5 litre yakıt tüketiyor. Bu çok gerçekten hani güzel rakamlar. Eskiden yani evet, eskiden yani motora attığımız 30 lira 40 lira depoyu fulliyordunuz.
Hele ki şu zamanlarda yani.
Bu konuşulmazdı. Hiç yani motora attığın yakıt ağza alınmazdı. Şimdi 100 lira 150 lira gibi bir rakama depoyu fullleyebiliyoruz. 7.9 litre deposu var. Üçüncüsü işçilik. Yani bu motoru tercih etmemizin üçüncü sebebi de bir şeyleri kendiniz yapma imkanı var. Yani bunun yağını kendiniz değişebilirsiniz, suyunu kendiniz değişebilirsiniz.
Yani kimseye muhtaç olmuyoruz.
Aynen. Biraz anlıyorsanız, anlamıyorsanız bile hani YouTube'da bunu anlatanlar var. Birkaç ufak tefek takımla, kendi içinden çıkan aparatlarla da bunları yapabiliyorsunuz.
<coughs> Yani işçilik anlamında kendiniz bir şeyler yapabiliyorsunuz. Biz bunda zincir gergi aparatını değiştik. Kendim değiştim. Zincirinin işte gergisi bozulmuştu. Gergi ayarını yaptım. Belki ilerleyen süreçte zincir, aynen.
Egzoz değişti.
Egzoz motor aldığımızda yanında üzerinde abartı egzoz vardı. Biz bunun hoşumuza giden şeyler değil. Abartı egzoz söküp orijinalini de vermişti. Orijinalini taktık. Ondan sonra biz motor alırken neler yaşadık? Biz motoru aldığımızda <coughs> biz motoru alırken piyasayı çok araştırdık. Yani aldığımız dönemden 2 ay önce alsaydık 30 bin liraya motoru alabiliyorduk. Yani o fiyatlara motor vardı. Biz almadık. Biraz şey yaptık. Hani maddi durumdan dolayı falan alamadık. Şimdi de aldık, nasıl aldık? Kredi çektik aldık. Biz internette araştırma yaparken 50 bin liraya çok güzel temiz bir motosiklet bulmuştum. Satıcıyla konuştuk. 49'u anlaştık biz rakam olarak. Cuma günü gidip alacaktık işte. <coughs> Ondan sonra ertesi gün, şimdi ben kredi çektim. Eşim izin aldı, ben izin aldım. Biletlerimizi aldık.
Otobüs biletlerini aldık.
Aynen. Otobüs Edirne Keşan'dan alacaktık. Abi ara dedik ya biz de motor satmaktan vazgeçtik. Dedik neden? Ya işte babasının üzerinde motosiklet. Oğlu demiş ki ya baba işte %5 zam geldi. Motor fiyatları arttı. Bundan dolayı biz motorun fiyatını 58 bine çıkartalım, satmayalım. Babası demiş ya hani adamlar gelecek alacak, olmaz, ayıp olur falan. Ertesi gün aradı. Sağ olsun dedi ki ya siz bu fiyattan alacaksanız biz size o fiyata vermek istiyoruz diye. Dedik abi gelip alacağız. O vazgeçtiğinde o gün bir motor daha vardı. Gidip ona baktığımızda 58 bin liraydı onun fiyatı da. Biz pazarlığımız yani yoktu. 52 bin lira alacağımız en dip fiyatlardı motoru alabileceğimiz. O da aynı 2013 model <coughs> işte 50 bin kilometre civarında bir motor. 58 binden 54 binin aşağısına vermem dedi. Motoru git bakmak istedik. Bize çok yakındı. Motora gittik baktık. Motor komple grenajları boyanmış. Arka kuyruk kırılmış. Kuyruk çok fiyatı yüksek bir şey. Hani öyle göründüğü gibi plastik parça ama fiyatları gerçekten ve bulması biraz zor. Kuyruk değişmiş. Jantta vuruk vardı. Başka işte motor bloğunda çok fazla çizik, darbe vardı. Buna rağmen 54'ün aşağısına vermedi. Biz de çok içimize sinmedi. Geri dönmüştük.
Ki biz de zaten şartlarımızı zorluyoruz yani. Hani şöyle düşünebilirsiniz.
Evet.
50'yi veren 52'yi ya da 54'ü verebilir diye düşünebilirsiniz ama biz zaten <coughs> şartları zorlayıp hani 50'yi vermeyi göze almıştık.
Bizim en üst limitimizdi.
Daha üstünü de hani verirsek bizim için ekstra olacaktı her şey.
Evet, çünkü bunun daha yani kaskı var. Kıyafet de çok önemli ve çok pahalı şeyler.
Aynen.
Kaskı var, montu var, hani ne bileyim ekipmanı var. Yani anlatacağız bunları size, üzerinde daha neler var. Neyse anlatalım.
Öncelikle sizlere motosikletimize yaptığımız değişikliklerden ve yeni eklediğimiz parçalardan bahsetmek istiyoruz. Bu siperlikten bahsedelim. Gibi marka siperlik. Bunu Letgo'dan ikinci elden aldık. Buraya monte etmek için de şöyle L parçalar boyayıp buraya uyarladık.
Evet, bunu abimle birlikte yaptık. Kestik, biçtik, vidaladık. Güzel de oldu. Yine universal olarak bunlar satılıyor. Ama hızlı temin edemeyeceğimizden dolayı biz kendimiz yapmak istedik.
Bulmayabilir belki.
Elimizden geliyor diye yaptık onu.
Sonra bu tarafta da var bunun aynısından, bükümlü parçadan.
Hı hı.
Araya da bir tane bar yaptık ki üstündeki bu GPS için kullandığımız, telefonu koyduğumuz, böyle yaylalara giderken falan yol tarifi aldığımız telefon tutacı ve yanında hem çakmaklık girişi hem de USB girişi olan bir tane şarj cihazı koyduk.
Evet. Evet. Burada da yine voltajı gösteriyor.
Üstünde de pusulamız var.
Evet.
Sonrasında
Şunları kapatalım. Su girmesin içine. Bozabilir. Evet.
şu ön tarafı devam edelim. Burada yine sinyal güçlendirici ışıklarımız var.
Normalde bu ışıklar yetiyor sinyal verirken.
Biraz estetik.
Elcikler üzerinde vardı aslında motoru aldığımızda. Renkleri biraz soluktu. Ondan dolayı değiştirmek istedik. Alırken de sinyalli modeli vardı. Gündüz far ledi olarak da yanıyor. Sinyal verdiğinizde sinyal olarak yanıyor.
Evet. Şimdi buna geçeyim. Burada da koruma demirimiz var. Bunu aldığımız kişi vermişti zaten yanında. Biz sonrasında boyadık ve monte ettik.
Takılı değildi. Evet, boyayıp monte ettik.
Bunu da buradaki fileyi de üstü zaten deri altındaki oturduğunuz kısım hem konfor arttırmak için hem de yağmur yağdığında su burada durmuyor fileden dolayı. Alttan süzülüp gidiyor.
Evet, hava alıyor en güzel olayı. Yani yaz aylarında biz motor zaten kullanacağız. Kışın çok kullanmayı düşünmüyoruz. Uzun yolda terden dolayı bir rahatsız ediyor. Ama bu file olayı hava geçtiğinden dolayı terleme yapmıyor. O yönden gerçekten güzel.
Burada çok fazla sticker vardı ilk aldığımızda. Biz bunları hatta gelirken bir benzin istasyonunda falan söktük.
<laughs>
Yani hoşumuza giden kısımları kaldı.
Bunlar kaldı. Aslında onları da sökeceğiz ama dedik çok çıplak kalır. O yüzden şimdi ellemedik.
Aynen. Buradaki Honda şeylerini biz ekledik.
Sticker bastırmayı düşünüyoruz. Bastırdığımız zaman söküp yenileyeceğiz.
Biraz daha arka kısma doğru geldiğimizde burada bizim 15 litrelik gibi marka plastik bir bagajımız vardı.
Evet, hacim olarak küçüktü biraz.
Ya hem bize yetersizdi. Zaten iki kişi olduğumuz için yolculuklarda hem de kamp yaptığımız için genel olarak yetersiz kalıyordu. Hem burada gördüğünüz yan çantaları aldık. 15 litrelik. Bu da 35 litrelik. Toplamda 65 litrelik bir hacmimiz oldu.
Evet.
Bunların yan bağlantılarını ise yine eşim kendisi aslında bir yerden sipariş etti. Ama çantalar.
GP Composite diye bir firma var. CRF'ye uygun modeller üretiyor. İki farklı model vardı. Bunlar alüminyum. Hafif olmasından dolayı alüminyum tercih ettik.
Ama bizim aldığımız çantaların bir önceki bağlantı aparatlarından farklıydı. Uymadı. Ondan dolayı yeni delikler delip biz buraya onları uydurduk.
Evet, yine burada aslında biraz müdahale gerektirdi. Onun dışında bizim yaptığımız değişiklikler bu kadar motor üzerinde.
Evet.
Çantalarımızı seyahatlerimizde nasıl kullanıyoruz onları anlatayım. Yan taraftan başlayayım. Bu tarafta kamp malzemelerimiz bulunuyor daha çok. Bir tane ocağımız var ve tüpü. Bu hamamımız. Hamamımızı kullanamadık bu kampımızda ama getirmiş olduk.
Yağmur yağdı bayağı. O yüzden ağaçlar ıslak.
Küreğimiz ve testeremiz var. En önemlileri şurada iki tane şişme matımız bulunuyor.
Evet.
Bunları Decathlon'dan almıştık zamanında.
Çok az yer kaplıyor. <coughs> En güzel yanı az yer kaplaması ve hava katmanı oluşturduğu için de gerçekten alttan rüzgarı kesmede etkili.
Evet. Yani şu kadarcık yer kaplıyor. Burada da tulumlarımız var. Uyku tulumlarımız. Şimdi şunları hemen hızlıca yerleştireyim. Diğerlerine geçelim. Bu tarafta ise daha çok mutfak malzemelerimiz ve işte yiyeceklerimiz bulunuyor. Bu üçlü setimiz tencere, tava ve çaydanlık.
Tabak, çanak.
Evet, tabak çanak, işte masa örtümüz, kesim tahtamız, marketten aldığımız abur cubur yiyeceklerimiz burada. Yani böyle bölme bölme yaptık ki hani çok karışıklık olmasın, hemen bilelim neyin nerede olduğunu.
Karışıklık da olmasın aynen.
Orta kısımda ise burası teknoloji ve kıyafet <laughs> bölümü. Burada benim kişisel malzemelerim, işte montlarımız, drone malzemelerimiz ve kıyafetler bulunuyor.
Bunda da işte şarj aleti, kablo, ışık, yani ıvır zıvır ne ararsanız orada var.
Elektronik, aynen.
Drone burada.
Burada da kıyafetlerimiz var. Yani zaten 2-3 günlük geldiğimiz için çok fazla bir kıyafet getirmiyoruz yanımıza. Buraya da yine kolay erişmek istediğimiz işte bez.
Ya orada genelde şeyler var hani kilit falan, işte çakmak, işte zinciri yağlamak için yağ, o tarz şeyler devamlı gezdiriyorum yanımda.
Aynen. Yani bize fazlasıyla yetiyor. Bunun mekanizması da şu şekilde.
Evet.
Kancada geçirdikten sonra burayı kapatıyorsunuz.
Bunlar güvenli arkadaşlar, şey olarak kilitleme.
Ben şu an
Şu şekilde basıp kilitlediğin zaman kilidi kilitliyor.
ve su geçirmiyor.
Evet.
En güzel yanı da o. Bunların dışında bir de kurulu olan malzemelerimiz var. Onları da bunların üzerine bağlıyoruz.
Lastiklerle bağlıyoruz yani.
Çıkıntılara lastik geçirdik. Sıkı bir şekilde bağladığımızda bir şey olmuyor.
Şu çantaların üzerindeki şu perçinli olan yerler, bunlar gerçekten işe yarıyor. Oradan lastikleri dolayıp bağlayabiliyorsunuz.
Şimdi o kurulu olan malzemeleri göstereyim.
Çadırımız var. Temel malzememiz. Sonra tentemiz var. Tentemiz bizi akşam çok güzel korudu.
Evet.
Bütün yağmurda.
3 tane direği tutturup diğer tarafları da yere sabitledik.
İki tane sandalyemiz var. Olmazsa olmaz. Masamız var. Ve bir de minik böyle dondurucumuz var. Bunu da yukarıya bağlıyoruz.
Ya bu içini bir aç istersen. Bunun bir tane uzun şeyi var. Buzdolabında donduruyorsunuz. Yani bir günlük kamplarda soğuk tutuyor.
Şu var. Çok yer kaplamıyor. Evet, çok yer kaplamıyor ve bize yeterli oluyor şu an için. Zaten yaylalar da genel olarak serin.
Evet.
O yüzden çok bozulacak şeyler de getirmiyoruz.
Kerem Ali Yaylası'nın doğasını biz çok beğendik. Gerçekten çok temiz bir yer. Ulaşım olarak da çok uzak yerler değil. Yani bize göre Karagöl'e gittiğimizde 70 kilometre mesafe uzaktaydı. Burası şehire 27 kilometre uzaklıkta olan bir yer. Biz temiz bulduk, temiz kullandık. İnşallah siz de geldiğinizde temiz bulursunuz, temiz bırakırsınız.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımıza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.